Merhabalar, ben Derya Kavakdere. Bugün ev avcısı yine çok güzel bir arazinin içerisinde. Arazimiz Aydın Çınar Köyü'ne bağlı, yola sıfır olan bir arazi. Etrafımız taş duvarlarla çevrilmiş durumda. Aynı zamanda buraya bir işletme yapabilirsiniz. Küçük bir bağ evi, köy evi yapabilirsiniz. Aşağı yukarı iki yüz metrekareye kadar inşaat alanınız olabilir. Burası Kuşadası'nın en çok tercih edilen arazinin konumlarından bir tanesi. Çünkü burası Yeniköy, Çınar, Kirazköy'ü, Aydın'ın köylerine, Kuşadası'nın köyleri içerisinde çok kıymetli bir bölge. Daha çok Kuşadası'na bu bölge mahalle olarak geçiyor. Ama siz bu mis gibi doğanın içinde muhteşem vadi manzarasıyla çok güzel bir arsa istiyorsanız bizi mutlaka arayın. Fiyat performansı bulunan arazinin özellikleriyle gayet örtüşüyor. Bulunduğumuz arazi beş bin beş yüz elli dört sokak Kuşadası'nın Çınar Köyü'nün, yani Çınar Mahallesi olarak da geçiyor burası. bin altı yüz kırk beş metrekare, yani aşağı yukarı iki dönüm bir arazi içerisinde. Yine aynı şekilde burada sekiz numaralı dolmuşumuz geçiyor bu hattın önünden. Yani siz buraya bir konut yaptığınızda veya bir işletme yaptığınızda hiç araç kullanmadan da buraya gelebiliyorsunuz. Bölgenin bitkisel yapısı daha çok zeytin ve incir üzerine olduğu için aynı zamanda burada arazimizin aşağı bölümünde yirmiye yakın bir zeytin ağacımız var. Buradan da ciddi bir şekilde zeytinyağında, kullanacağınız zeytinyağını da elde edebilirsiniz. Ne yapıyorsunuz? Hemen beni arıyorsunuz. sıfır beş yüz otuz dört altı yüz altmış üç yirmi sekiz seksen iki. Eğer siz de arazinizi, evinizi, tarlanızı, bahçenizi satmak istiyorsanız yine bizi arıyorsunuz. Hoşça kalın.